Sevgi her durumda vardır. Herkeste olabilir sevgi. Önemli değil başkalarında olup olmadığı. Sende sevgi var. Ben bunu biliyorum. Şimdi bu dikkat ettiğim kadarıyla biraz önce anlamlandırdım bunu. Şimdi diyelim kahve içiyorsunuz. Ve biliyorsunuz kahve her yerde satılan bir şey. En azından doğada başıboş bitkilerde kahve bulabilirsiniz. Tamam, kahveye herkes de ulaşabilir. Ama siz herkes sevmiyorsunuz. Sadece birini seviyorsunuz ya da düşünüyorsunuz sevmeyi. Ama birini seçeceksiniz, seveceksiniz. Şimdi yani karşınızda 100 kişi olursa 100'ünü seviyorum diyebilirsiniz ama birine ağır basar. Sevgi ağır basandır. Sevgi ağır basar. Ağır bastığı kişiyi seçersiniz. Ama bu sevgi sizin sevginiz. Şimdi kahveye geri döneceğim. Onu örnek olarak kullanacağım. Yoksa konu sevgi, kahve değil. Şimdi diyelim siz tam kahveye herkes ulaşabiliyorsa siz ama sizin bedeniniz farklı ve kahveyi içme yönteminiz ya da şekliniz farklı. O sizin farkınızı oluşturuyor. Yoksa belediye kahve çeşmesi yapardı. Herkes ağzıyla içerdi ama öyle değil. Bunun için özel bir kozmetik üretilmiş. Değil mi? Eşya mobilya üretilmiş ve fincanlar var. Yani fincanlar ve bunların renkleri var, porselen var, kil var, plastik var, cam var, bir sürü çeşidi var. Şimdi siz diyelim ki ben beyaz fincanda içmek istiyorum. Diyorum ki karşımdaki herhangi biri olsun bu ve sevginin ağır bastığı biri olsun. Şimdi sevgi neden ağır basıyor? Bunu bilmiyorsun en başta. Sadece sevgini ona yönlendirmişsin. Tamam, doğru. Bakın bu çok soyut. Henüz uyumlu ya da sana iyi olup kötü olacağını bilmiyorsun. Sen ne yapıyorsun? Hani kahveyi herkesin içtiği gibi, doğada başıboş bulduğun gibi onu da <coughs> henüz ayırt edici bir özelliği olmamasına rağmen ona sevgi yüklüyorsun. Bu baştan hata. Ama böyle oluyor. Sevginin her başlangıcı, aşkın her başlangıcı böyle. Hiç tanımadığına aşık oluyorsun. Tabii ki öyle. Yoksa annene, babana, kardeşine aşık olmuyorsun. Bu ensest olur zaten. Ama kardeşine aşık olsan bile birden fazla kardeşin varsa birini niye seviyorsun <laughs> diğerinden daha çok? Neyse onu geçelim. Bu yasak konu olduğu için biz şeye gelelim. Şimdi senin sevgine gelelim. Şimdi sen beyaz fincanla içmek istiyorsun ve karşındaki kişi Yani diğerlerinden ne şekilde olduğunu bilmeden ayırt ettiğin ve sevgini yüklediğin kişi. Tamam, o sana beyaz fincanı tercih etmene rağmen, söylemene rağmen sana hep siyah fincanda kahve getiriyor. Ama sen onu sevmeye devam ediyorsun. Sonra ama sen dışarıda başka bir yerde olsan, herhangi biri olsa karşında, o sana kahve getirse yine nesnelerin hepsinin rengi olduğu için herhangi bir renkte getirecekti. Ama sen isteğini tesadüfen bulacaktın. Yani beyaz fincan getirecekti biri. Sen o zaman da beyaz fincan getiren değil de beyaz fincanın zaten var olduğunu ve o zaman yine dolaşmaya devam edip başka birinden de beyaz fincan ancak denk geldiğinde tam uyumu görecektin ama onu da ıskalayacaktın. Çünkü sen kahveyi beyaz fincanla içme isteğini karşılayan kişiyi değil, sadece kahve içmek karşılık geliyor sevgine ama bu soyut. O zaman senin diğerlerinden farkı kalmıyor çünkü herkes kahve içiyor. Yani o zaman sen sevgini kahve içenler ve içmeyenler olarak ayıracaksın. Hoş geldiniz. Merhaba Metin.
Hocam ses kaydı yapıyorum.
Şimdi o zaman bu demek ki biz sevgimizi soyut ve genel düşünüyoruz. Orada biz ayırt eden bir şey yok ve sevgiyi kişiden ayırıyoruz, kendimizden ayırıyoruz. Ve o ayırdığımız şey bir rüzgar gibi bizi dolaştırıyor. Aynı kahvenin olduğu gibi. Tabii kahvenin bir markasının lezzetini, aromasını da eklersek buna daha spesifik yapabilirdik bunu. O zaman ne yapacağız? Şunu yapacağız. İsteklerin dikkate alınıyor mu? Sen örneğin kahveyi beyaz fincanda içmek istiyorsun ve karşıdaki kişi sana bu isteğini göz önünde bulundurup senin değerini koruyup isteğini gerçekleşiyor mu? Buna bakacaksın. Diğer türlü sevgi geneldir, herkes konusudur ve seçemezsin. Çoğunluk bu uyumsuzlukta isteklerinin doyurulmaması ya da karşılanmamasını es geçip sadece kahve içerek bunu gerçekleştiğini düşünüyor ve göz ardı ediyor. Oysa istekleri de göz ardı edilmiş. Kişinin kendisi de bu isteğin gerçekleştirilmemiş olmasını göz ardı ettiğinde o zaman sevgi yine başıboş. Yani orada kişinin kendisi adı yok, fincanın beyazı yok. Her şey apayrı, hiçbir bağ arada yoktur.
O nedenle arkadaşlar sevgi denilen şey aslında tam da Diotima'nın Platon Simpozyonunda dediği gibi herkes yaşadığı şeye aşk ya da sevgi diyor ama o kişilere sormak lazım. Sizin aşk adını yüklediğiniz o başıboş bir rüzgar gibi esen şey sizi rastgele her fincana, her renge, her kişiyi uçuruyor, evet. Fakat siz kendiniz o rüzgardan, o rüzgarı arkanıza alıp isteğinizin gerçekleşmesi yönünde onu yönlendirebiliyor musunuz mesela?